Arkadaşlar bugün pizzacı olacağız ve bu adama pizza siparişi götüreceğiz. Hazır mısın kızım?
Hazırım.
Biraz gerilimli olacak ama olsun. Hadi oyunumuza geçelim. Köpeği var ve burada değişik bir canavar var. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar sırayla oyun oynamaya başlamışlar. Arkadaş oğlum beni niye itiyorsunuz? Şimdi sipariş geldi. Aç telefonu. Alo. Pizza diyor. Nasıl bir şey? Bağırdı. Tamam oğlum hemen pizzanı yapalım senin. Aç oğlum şurayı. Pizzayı niye yere atıyorsun oğlum? Nimet bu, at içine. Pizza pişiyor şimdi. Tamam. Pizzayı aldık. Şimdi siparişimizi eve doğru yolculuğa çıkartacağız. Bir bakayım oğlum motora. Hadi gidelim. Yusru şatoya bak şimdi. Of of of. Motora bak, yan yan gidiyor. Şatonun içinde neler bekliyor bizi biliyor musun?
Ne?
<laughs> İşte bu adam. Hadi bakalım. Abi pizzayı alacağız. Aç kapıyı. Aha, gireyim mi?
Gir.
Emin misin?
Eminim.
Tamam girdim. Aha. Evet ne oluyor? Hoba! Kapı kilitlendi. Geçmiş olsun kızım, artık buradayız. Şimdi buradan kaçmanın yolunu bulacağız. Tamam mı? Ne taraftan gidelim? Şu taraftan gidelim bakalım. Bu ne ya? Ana köpeği de oradaymış. Şuradan devam edelim. Burada ne var? Ana peynir.
Ha, peynir.
Oğlum gelme. Ay bir anda nasıl geldi o be? Çık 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 çık. Nereye gideceğiz? Oy arkamıza takıldı. Üst kata çıkalım. Üst kata çık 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 çık. Oğlum buradan gidiş yeri yok. Aşağı atla oğlum.
Bırak bırak bırak.
Biz buradan nasıl çıkacağız? Bir dakika şurada bir şey var.
Fare fare fareye ver. Peyniri fareye ver.
Fare biraz. Ana kapı kilitli. Kapı kilitli. Nereye gidelim?
Peyniri fareye vereceksin.
Şurası.
Fare de anahtarı göster.
Aha. Aha. Ver anahtarı. Sakın gelme oğlum buraya. Sakın gelme. Anında geliyor. İkiye bölüyor adamı. <laughs> Ana hapishaneye düştük. Çık oğlum şuradan. Ama kapkaranlık, oyunda gözükmüyor ya. Hemen şuradan çıkalım. Nereden çıkacağız? Aha oradan gitmiş.
Fareye ver şeyi.
Anahtar nerede? Kızım fareyi bulunca gel vereceğiz. Hemen in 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 in. İn. Nereden? Şuradan. Ana kapı kilitli. Aha şunları şunları şunları. Aç oğlum. Gir içeri, of be. Vallahi var ya soluksuz oynuyorum biliyor musun? Çok korkuyorum İsra. Aa yukarıda şey var. Şunu açalım o zaman.
Ana zamanlı mı bu?
Niye?
Ne bileyim ben, zamanlıymış baksana. Gördün mü, zamanlıymış. Aşağı. Ana çalışmıyor. Aktif edeceğiz ha. Aa, şurası açık. Şuraya bir şey vurmamız lazım.
Hayır ya, oradan gitmeyeceğiz.
Bir dakika. Şuraya şundan vuracağız. Dur. Oba! Kırdım adamı. <laughs> Yine kayıp içeri. Burası 189 şifre, tamam mı? Unutma bunu. 180 kaç?
100.
189. Hangisi? Aşağı iniyormuşuz. Nasıl çıkacağız buradan? Biraz gerilimli gibi değil mi? Bayağı gerilimli. Ne birazı?
Hızlandırma da bana ver.
Hızlandırma çıkarsa veririm kızım.
Hı?
Aa, bu çalışmıyor. O zaman. Oğlum aşağı nasıl düştün ya?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Şuradan çık. Bak kızım, oyun full bulmaca.
Buraya
Tamam mı? Şuradan çıkacağız. Şimdi şunu aktif edelim. Tamam. Gördün mü bak çalıştı. Şuradan çok zıplama oğlum, düşersin. Çık zıpla. Erken zıpladım.
hiç ölmedik ya.
Gidiyorduk. Neredeyse söylüyorduk kızım. Ya oyun bu. Bu ne oğlum? Allah'ını gözünü sevdim. Bu nedir ya? <laughs> Üstümüze geliyor. Çık yukarı. Bunu öldürmemiz lazım herhalde. Aha, silah buldum.
Baba bir bak nasıl yürüdüğüne bak.
İneyim aşağı. Adam böyle yaptı. <laughs> Aa, karşımıza. Oğlum ben nerede çıkacağım? Oo, oo. Adamın ayakları yere bile değmiyor maşallah. Ana adamın kolları o kadar güçlü ki koluna hiçbir şey olmadı.
Kolunu ucundan koptuğu yerden tutup pişirip yemek istiyorum.
Ha, bak şimdi. Aa, fiş. Bu fişi nereye takacağız? Kızım adamın kolunu da yemezsin ya.
Böyle alıp.
<laughs> Şimdi ver bakayım bana. Ha, aldık tamam. Şuradan şöyle yavaş. Yavaş yavaş yavaş. Fişi tak yavrum. Fişi taktı. Onu çalıştırdı. Neredesin?
Ya baba bir ölsene, merak ettim önce ne oluyor ya.
Kızım ölünce... Çık tutun oy. Nereden gideceğiz? Şuradan çıkacağız. Şuradan şöyle. Çık oğlum yukarıya. Tamam. Şuradan arkadaşlar. İzleyin. Ben azıcık tüyo yaptım. Aslında anam. Gene aynı yere geldik ya. Çık bakayım yukarı.
Şimdi köpekle kavuşacağız.
Hobay. Ne lazım bize?
Evet. Sonra
Git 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 git.
kızım bir şey diyeceğim. Bir şey lazım bize burada.
Mezarlığı kaz.
Aa, dur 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 dur. Hatırladım hatırladım, tamam. Mezarlığı neyle kazacaksın kızım? Elinle mi kazacaksın? Yıllar sürer. Ne yapmaya çalışıyorsun sen? Bizi öldürecek misin? Bak şimdi buradan geliyorsun kürekle, tamam mı? Bunu kazıyorsun. Bak, kaz onu kaz. Toprağa bak, yeni sulanmış. Ay, bir pizzacı.
Boşuna kazdık.
Ana adamın elini aldı. Oğlum adamın elini ver. Adamın elini nereye attı ya? Aldı, tamam ha. Bak şimdi. Yap. Çık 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 çık. Aa! Ana! Isırdı. <laughs> Anası geldi. Abi buraya niye düştük ya?
Geldi hanım.
Oğlum kemiği al bakayım. Al. Bana gelme bak, döverim seni ha. Uzak dur şuradan. Halkmış adı. Bak şimdi burada bir tane kitap var. Bu kitabı alıyoruz. Evin içine gireceğiz. Bu oyun bir evden çıkıyoruz, bir eve giriyoruz arkadaşlar. Baya değişik bir oyun. Bak şimdi bunu şurada bir yer var, oraya takacağız onu. Şu canavarus bizi yakalamazsa tabii ki. Geliyor, geldi, yakaladı. Yakaladı, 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 yakaladı. Yakalamadı. Evet. Aha, işte bu. Çık oğlum hemen, adam arkadan gelir.
Sen nereden biliyorsun?
Ben biliyorum kızım, küçük küçük tiyolarla boyuna baktım birazcık. Anahtarı aldık. Nereye düştük ya?
Hı.
Oğlum ben nereye gittim böyle? Aha, işte bu. Ba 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 ba. Açalım. Eyvahlar olsun. İşte aha. Zombi pizzacı. Gel oğlum buraya. Gel oğlum buraya. Başka var mı? Başka da var. Gel buraya gel.
Şey sesi çıkıyor.
Tamam, çok güzel.
Baba şey sesi çıkıyor.
Ne ses çıkıyor? Bak şimdi burada bir tane daha var. O da gitti. Kapı açılacak şimdi.
Hani şey Minecraft.
Au, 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 au. Evet. İndir oğlum Cemre şunu.
Hızlandırma.
Hızlandırma değil kızım burası. Bak şimdi bak. Bura tehlikeli. Aha.
Ben de oynayabilir miyim?
Oyna. Karşıya düşersen baştan başlar. Geri gideceksin. Geri, hayır oraya değil, oraya değil, oraya değil.
Öyle mi?
Soldan. Soldan atla. Tamam bekle. Şimdi bak burada yanma. Bu gidince hemen koş. Koş. Zıpla. Çık yukarı, çok güzel. Soldan git. Eline kılıcı al. Eline kılıcı al dedim ya. Yediler ısırışımı ya. Oğlum gelme. Bu inince aşağı karşıya koşturacağız. Tutun oğlum. Çok güzel. Kılıcı verdik. Kılıcı aç uç oğlum yukarı bakayım. Hadi bakalım. Nereye gidiyoruz? Neredeyiz?
Nininim bitmez ki. O bitti.
Nereye geldik? Oğlum nereye geldik biz?
Git git.
Değişik bir yer burası. Aç şurayı. Gene eve girdik mi? Hayda. Ana kırmızı anahtarı bulacağız. Bak şimdi kırmızı anahtarı nereden nereden geleceğini biliyor musun? Gelmeden gidelim şuradan.
Oyunun anlamı ne? Ne yapıyoruz oyunda? Pizza mı?
Kızım bu adamdan kaçıyoruz. Tek derdimiz bu adama pizza getirdik ama bu adam canavar. Bizi yemeye çalışıyor, anladın mı? Bu adamın evinden kaçmaya çalışıyoruz. Allah aşkına açar mısın kapıyı? Çok güzel kapıyı açtı.
Tıkla. Bir kere tıkla. Bir.
Açmıyor kızım, açmıyor. Bak şimdi. Şimdi korkma sakın. Yerden küçük bir yaratık gelecek. <laughs> Nerede oğlum bu yaratık? Geliyor. Ayda. <laughs> Oğlum bu sene adamın oğlu musun sen? Tipe bak, Allah Allah. Altına da eşofman giydim. <laughs> Şort giydirmiş pardon. Ha, şuradan gireceğiz. Evet şimdi fareye verebiliriz bunu. Al oğlum. Ye bakayım onu. Şimdi bize ne getirecek?
Ne getirecek?
Kırmızı anahtar. Evet. Şimdi bir dakika. Buradan çıkmamız lazım. Aynen. Ver bakayım şunu. Oğlum versene şunu ya. Niye net ediyorsun ya? Çık oğlum yukarı. Açıldı kapı. Şimdi hemen kırmızı kapıya doğru yolculuğa çıkmamız lazım.
Galip! Galip, Galip.
Galip kim? Nerede gördün? <laughs> Galip kim?
Galip kim biliyor musun? Şişko olan bizi yakalayan canavar Rus.
Adı Galip mi onun?
Evet Galip.
Oğlum kapıyı aç.
Galip! Galip! Buraya gel kız, Galip ödevi var.
Galip diyor. <laughs> Hadi oğlum indir şunu. Ne geliyor aşağı? Aa, merdiven geldi. Adam geliyor. Adamın adamlar evi sarsıyor. Oy bu ne? Pis herif seni. Her yere her pislik içinde.
Ve İğrenç.
Burada ne var? Kapıyı aç.
Wow.
Ana kırmızı mı diyeyim mavi mi diyeyim? Kalp bu kalp. Bu ne alakası var burada? Yusra kırmızı mı diyeyim mavi mi diyeyim?
Movie.
Bence de mavi diyelim. Hadi bakalım maviden aç.
Budur.
Gittik artık. Nereye dur? İndik. Nereye geldik? Oğlum ne oluyor? Adam iki tarafta geliyor. Aç şurayı. Tamam basıyor vuruyor yumruğu. Durdu be. Neredeyse var ikiye bölünüyorduk. Aa, yukarı çıkmamız lazımmış.
Aa! Zıplayacaksın.
Zıplanmıyor öyle kızım. Bunu koymazsan nereye zıplıyorsun?
Bir tane koysun olur.
Senin boyunun yetmediği yere neyle çıkıyorsun? Merdivenle.
Bayramda çıkmıyorum, tırmanıyorum.
Neyle çıkıyor? Tırmanıyor Yusra bir kere arkadaşlar. Bizim asansörümüz var ama Yusra kullanmıyor. Tırmanıyor değil mi kızım?
Evet.
Evet. Bir zıplıyor tırmanıyor.
Bir de yürüyorum.
Nereden nereye geldik?
Wow.
Aa burası senin.
Niye?
Burayı sen yapacaksın. Oğlum istemiyorum hiçbir şey ya.
Biz düz bir şekilde oyun oynamak istiyoruz. Şimdi başla. Çıkanlar ateş edeceksin. Ateş et. Ateş et. Öyle değil. Ha ha ha. Tam isabet alma. Kaldır silahı biraz. Aşağı doğru iniyor. Kızım kaldırsana havaya silah. Silah bak aşağıda bak. Şöyle atınca yukarıdan aşağı doğru gidiyor ha. Vur onları. Kaldır yukarı. Çarpının yukarısına. Tam kafalarına. Aynen. İndir biraz daha aşağı indir. Bak. Atlıyor böyle balık gibi. Şak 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 diye. Atar kaldır havaya. Hadi vur. Üstüne gelirse kaybedersin. Kaldır havaya kaldır. Vur. Kızım çoğaldılar. Çok yavaşsın. Biraz daha sert vur. Kilitlendin mi? Ne oldu?
Bitti.
Ana! Skor yapmamız lazım. Merhaba başkan yapsın skoru. Hadi 2000, 2550 yok mu arttır? A kapı açıldı. Oba! Çıktık be. Bakalım başımıza şimdi neler gelecek. Nereye geldik? Nereye geldik?
Hı?
Ana geri döndürüyor bu oda. Hayır biz buraya gideceğiz. Geldiğimiz kapı. Yusuf'um.
Aha.
Nereye gidiyoruz?
Oyun bitti.
Bura nere? Aha, asansör üst aşağı yukarı çıkıyor. Oyunun sonuna doğru yaklaştığımızı umuyorum. Bakalım neler olacak. Çık çık bitmiyor arkadaş. Niye yukarı çıkarttın ya?
Geldiniz.
Aha.
Mama.
Aa.
Bura benim.
No power diyor ya. Power'ı açmamız lazımmış. Power'ı nereden açacağız? Aşağıya. Şuradan geç. Düşme oğlum bak sakın. Power'ı açtık. Tamam çok güzel.
Gitti.
Gitme gitme gitme. Ne olur gitme. Bizi bırakma burada. Nerelere gidiyorsun bizsiz? Söyle bakayım onu.
Na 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 na.
Çalıştır canım. Evet. O oturduk. Hayda. Abo. Biz şuradaki pizzacıyız. Abi bu nasıl bir ev? Hop bir tur attı etrafında. Hızlan hızlan hızlan. Ay gerçek gibi yapmışlar ya. Çok iyi. Devam et bakayım. At bizi buraya canım. At bizi. Ver şunu bakayım. Ba. Elimizde böyle bir şey olsa Yusra ne yapardın?
Ne yapardım?
Oğlum vursana.
Yeraltı evi yapardım.
Nereye?
Aşağı, yeraltı.
Aşağı mı? Bahçeye mi? Ben de öyle düşünmüştüm.
Ye, bahçenin yeraltı.
Bak şimdi buradan bunu alıyorsun. Aldık. Şimdi.
Aldık şimdi.
Bak şimdi bunu buradan tutuşturdum. 5, 4, 3.
2-1 patla. Bana patlama sakın, tamam mı? Ay! Gitti aşağı. Orası açıldı mı? O açılmış, tamam. İn oğlum aşağı. Burada ne yapacağız?
Hadi.
Oğlum adam geliyor. Anam bunu havaya mı uçuracağız dinamitle? Sen şaka yapıyorsun.
At at.
Uç! Ova! Seni var ya havaya uçururum. Nerede o balta?
Allah Allah cennet değilsen.
Ver şu baltayı. <laughs> Bize böyle yapmasaydın hiç böyle şeyler olmayacaktı ama yapacak bir şey.
Çirkin şey pizzanı getirdik. Ne istiyorsun da?
Vallahi pizzanı getiriyor. Milyon kişi pizza getiriyor sana her gün. Bin yavrum. Nereye gidiyoruz?
Nereye gidiyor?
Bitti mi oyun? Bitirdik mi? Ana!
Aa!
Bitti! Vay be! Çok iyi bitirdik ha. Devamı var mı?
Yol sur bize.
Zamanlama 18. Her neyse arkadaşlar, acayip bir kafadan kaçış oyunumuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların gelmesi için ne yapalım?
Like abone olmayı unutmayalım.
Gelen videolardan haberdar olmak için abone olalım. Neyle kalalım?
Sevgiyle.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.